Söz Taraftarda programından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Kulübümüz 2 Nisan tarihinde bir olağanüstü genel kurul toplantısı düzenleyecek. Bizler de toplantıdan önce mikrofonumuzu taraftarlarımıza uzatarak bu konu hakkındaki yorumlarını alacağız. Kulübümüz 2 Nisan tarihinde bir olağanüstü genel kurul toplantısı düzenleyecek. Neler düşünüyorsunuz?
Valla kulübümüzün komple yönetim kurulunun alacağı bütün kararlara arkasındayız yani seyirci olarak ve çekilmesini de düşünüyoruz. Destekliyoruz yani seyirci olarak.
Başkanımız geçtiğimiz günlerde genel kuruldan önce bir toplantı da düzenledi. Takip ettiniz mi?
Onu takip ettim ama naklen olarak takip edemedim. Banttan takip ettim. Yani arkasındayız yani. Bütün söylemiş olduğu her şeyin arkasındayız yani.
Biz kulübümüzde gurur duyuyoruz. Gerek oyuncularımızın gösterdiği performans, gerek taraftarımız, gerek yönetimimiz, hepsi de gurur duyuyoruz, arkasındayız.
2 Nisan tarihinde bir olağanüstü genel kurul toplantısı düzenleyeceğiz. Neler söylemek istersiniz?
Yani herkes Fenerbahçe'yi çok böyle kolay görüyor. Biz de bence yapabileceklerimizi gösterelim. Kulübümüzün her kararının arkasındayız. Yarın pimpon kulübü kursun, onu da destekleriz. Gerekeni yaparız.
Ligden çekilmemiz de söz konusu gündeminde toplantının. Fikriniz nedir?
Ben çekilelim diyorum ama her karar destekliyorum dediğim gibi.
Yani futbol anlamında futbol konuşabileceğimiz bence çok da bir maç yoktu. Maalesef süre gelen uzunca bir süredir bu ülkede bir Fenerbahçe nefreti ve düşmanlığı var. Yaşandığı olaylar da bence bellidir. İnşallah bundan sonraki kongrede çıkacak kararla artık Fenerbahçe için bir dönüm noktası olur ve bütün insanlar ders çıkarır diye umuyorum.
Ligden çekilmemiz de söz konusu. Kongrede kararlaştırılacak. Bir taraftar olarak ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ben takımın ligden çekilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta gerekiyorsa ülke bile değiştirilebilir, farklı bir lige de geçiş yapılabilir. Hatta bence Fenerbahçe için şu anki tek kurtuluş yolu bu gibi geliyor bana.
Peki ligi adil buluyor musunuz?
Kesinlikle hayır. Bulmuyorum. <laughs>
Başkanımız kuruldan önce bir toplantı düzenledi. Takip edebildiniz mi?
Evet, ettim, izledim. Bence başkanımız da çok güzel bir konuşma yaptı. Takımın hakkını savunmaya çalışır fakat birazcık daha radikal olabilir diye düşünüyorum. İnşallah da öyle olacak, genel kurula çıkacak kararla.
Maçta yaşananları olumlu değerlendirmek çok kolay değil. Fenerbahçe taraftarıysanız, bu renklere gönül vermişseniz çok daha farklı hisler uyandırıyor. Bunun tabii mazisi de var. Bu maziyi son 10-15 senedir yaşamış biri olarak da bunu artık son damla diye görüyoruz ve bir takım şeyleri farklı yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Kongre üyesiyim ben aynı zamanda. Gerekli yetkileri yönetim kuruluna vermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Yönetim kurulumuza da başta başkanımız olmak üzere güveniyoruz ve tüm Fenerbahçe camiasında ben böyle düşündüğünü hissediyorum kalben. Ben sadece olaya ligden çekilme diye bakmıyorum. Çok farklı tepkiler konabilir ama mutlaka bazı şeyleri farklı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. O noktaya geleceksek de Fenerbahçesiz bir lig zaten olmayacağı için bir takım şeyleri, bir takım yerleri de uyarmakta ben bir sakınca görmüyorum.
Başkanımız da kongre öncesi yaptığı toplantıda aslında bir çağrıda bulundu toplantının önemine dair. Siz buradan neler söylersiniz hem taraftarlarımıza hem üyelerimize?
Ben 2 Nisan'da kendini Fenerbahçeli gören, Fenerbahçeli hisseden, geçenlerde şöyle bir hesap yaptım. Kongre üyesi başına da 650-700 Fenerbahçe taraftarı düşüyor. Dolayısıyla her birimiz aslında 700 Fenerbahçe taraftarını temsil ediyoruz. O yüzden de ben herkesi 2 Nisan'da hep beraber bir şölen havasında olacak ve futbol spor tarihinde de bir ilk olacak. Ülker Stadyumu'na davet ediyorum.
Sizin de düşüncelerinizi alalım olaylı maçla alakalı. Siz ne düşünüyorsunuz? Ligi adil buluyor musunuz?
Hayır, bulmuyorum. Yani oynayarak kazanmak gerektiğine inanıyorum. Onun dışındaki bütün kazanmaların adil olmadığına inanıyorum.
Kulübümüz 2 Nisan tarihinde bir olağanüstü genel kurul toplantısı düzenleyecek. Neler düşünüyorsunuz?
Katılıyorum. Muhakkak bizim bir reaksiyon göstermemiz gerekiyor kulüp olarak. Çünkü 10 yıldır bizi maalesef engelliyorlar. Ona karşı bir reaksiyon göstermemiz gerekiyor.
Olaylı bir maç yaşadık biliyorsunuz. Maçta yaşananları futbol adına nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Futbolun dışında olan şeyler, futbolla gerçekleşmeyen şeyler yaşandı. Hakemin maçı iptal etmesi gerekiyordu. Futbol aynı Denizlispor maçında olan şeylerin bir benzerini yaşadık. Yani bu demek oluyor ki aynı şeyler sürekli devam edecek. Belki bir 10 yıl daha, belki bir 20 yıl daha. Benim izlenimlerim maalesef böyle. İnşallah yanılıyorumdur.
Ligden çekilmemiz de gündemimizde. Bir taraftar olarak nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Reaksiyon göstermemiz gerekiyor ama ligden çekilmeye karşıyım çünkü onların ekmeğine yağ sürmüş oluruz.
Biliyorsunuz olaylı bir maç yaşadık. İlk olarak maçta yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ben canı gönülden çok büyük Fenerbahçeliyim. Tabii bu standartlar Fenerbahçe her zaman daim uygulandığı için. Ama o 2 Nisan o toplantıda inşallah verimli bir toplantı olur, çoğunluk bir toplantı olur ve Fenerbahçe için ne gerekiyorsa yapılması lazım. İstiyorum ki Fenerbahçe buradan doğru bir karar alsın, emin bir karar alsın ki emin adamlarına yol olsun inşallah. Dileğim bu yani, başka bir şey demeyeceğim. Her şey Fenerbahçe için yani. Bizler Fenerbahçe oldukça, daim oldukça inşallah Fenerbahçe olmak benim için de herkes için de bir faydalı olacaktır.
Ligden çekilmemiz de gündemimizde bu arada. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi aslında ligden çekilmek çok şey alabilir, çok şey de götürebilir. Yani Fenerbahçe için Bazı şeyleri taşın altına koymak lazım. Yani bunu Ali Koç Başkanımız diyorsa, değerli başkanımız, onun da kendine göre bir bildiği vardır. Tabi burada yönetim, sadece yönetim kurulunun alacağı bir karar değildir. Delegelerin, yani Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe gönül vermiş olan insanların alacağı bir karardır. O yüzden bence Fenerbahçe ligden çekilmesi lazım. Eğer çünkü alınan kararlar, yapılan yanlışlıklar hep yanlış yani. Hep Fenerbahçe aleyhine. Yani her zaman zaten yapılıyor. 2011'den bu yana Fenerbahçe her zaman bu şeyler uygulanıyor. İnşallah, bilmiyorum, temennimiz inşallah çekiliriz diyorum yani. Bu da bir her yani işte ne biçim Galatasaray olsun, Beşiktaş olsun, diğer takımlar olsun, Fenerbahçe'nin gerçek gücünü o zaman görecek diyorum.
İlk olarak olaylı bir maç yaşadık biliyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz maçta yaşananları futbol adına?
Evet. Klasik bir Trabzon maçı her zaman olduğu gibi Fenerbahçe'ye karşı olan bir oyun zaten. Galatasaray maçında 5 tane yiyip gayet mutlu bir şekilde stat'tan ayrılmışlardı ama bize geldiği zaman çok daha farklı bir reaksiyon gösteriyorlar. Zaten bu yüzden Fenerbahçeliyiz. Herkese karşıyız yani. Yani başkanımız ne derse de arkasındayız. Ligden çekme olur, Süper Kupaya çıkma mı, her şekilde başkanımızın arkasındayız yani. Bu sene de büyük ihtimalle zaten şampiyon olacağız yani. O yüzden böyle yapıyorlar. Başka bir şey yok.
Gündemimizde de bir 2 Nisan Olağanüstü Genel Kurul toplantısı var.
Aynen öyle.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi ligden çekilme konuşuluyor ama yani sanmıyorum çekileceğimizi ama çekilirse de TRT'de maçları izleriz, sorun yok. Gündüz maçlara gideriz. Fenerbahçe neredeyse biz de oradayız zaten. Hiçbir sıkıntı yok bizim için.
Toplantıdan önce de başkanımız bir toplantı gerçekleştirdi. Bir çağrıda bulundu aslında kongreye katılım için. Siz de bir taraftar olarak neler söylersiniz? Buradan taraftarlarımıza mesajınız ne olur?
Vallahi taraftarlarımız her zaman olduğu gibi başkanımızın arkasında olsun. 6 sene oldu. Belki şampiyonluk yok ama başkan her şeyin iyisini yapıyor. Bu sene muazzam bir kadro yaptı. Yani her sene bir oyun yapılıyor. Galatasaray sürekli kollanıyor. Trabzon belli zaten. Biz şampiyon olacağız.
Bu kötü olaylardan sonra üzgünüz. Çok şey yaşadık. Fenerbahçe açısından da yani ligden çekilelim yani bu ligde yani olmaz yani böyle.
Değil mi?
Evet.
Destekliyor musun takımımızı?
Evet, çok destekliyorum.
Ligden çekilsek de arkasındasın, arkasındayım diyorsun.
Evet, çok arkasındayım.
Peki nasıl buluyorsun yaşananları futbol adına?
Çok kötü buluyorum.
Yani şiddetin meşrulaştırılması kabul edilemez. Zaten bu yaşadığımız ilk olay da değil. Maalesef otobüsümüzde kurşunlanmıştı. Yani bu nefretin son bulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Olaylı bir maç yaşadık biliyorsunuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz ilk olarak maçta yaşananları?
Evet. Ya tabii ki şu var. Türk futbolu için çok acı şeyler bunlar. Hiçbir şekilde olmaması gereken şeyler. Çünkü her şey artık doğasından çıktı maalesef. Adalet, her şey temelinden sarsıldı. Futbolda da maalesef yansıdı. Ama maalesef Türkiye'de özellikle Fenerbahçe'ye karşı zaten çok ciddi bir düşmanlık oldu. Yani bir kin oldu.
Fenerbahçe Trabzon maçı öncesinde Trabzonlu yetkililer çok güzel karşıladılar. Bizi hiçbir sıkıntı yoktu baktığınız zaman. Hani maçın arkasına baktığınız zaman ama sonrasında bir nefret, bir kin. Hiç bugüne kadar biz burada Kadıköy'de onları hiçbir şekilde aşağılamadık. İşte efendim söyleyeyim yazarlı maddeler hiçbir şey atmadık baktığınız zaman. Tabii olayların durdurulması gerekiyordu hakem tarafından. Buna da fırsat verildi maalesef. Ve ondan sonra işler çığırından çıktı. Millet olarak da maalesef bu şeylere çok yatkınız. Bu da çok üzücü bir şey. Ama sonuç şu, Türkiye kaybediyor yani. Baktığınız zaman bir tek şu anda Fenerbahçe temsil ediyor bizi Avrupa'da. Bu da üzücü bir şey yani. Hani yarın böyle olaylar yaşandığını duyan belki yarın final oynayacağız ya da başka şeyler oynayacağız, yarı finaller oynayacağız. Belki buraya gelmek istemeyecek takımlar. Maalesef çok üzücü. Üzülüyoruz yani. Hoş bir şey değil yani gerçekten.
Kulübümüz 2 Nisan tarihinde bir olağanüstü genel kurul toplantısı düzenleyecek. Ligden çekilmemiz de bu toplantının gündeminde olacak. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii gene arkaya bakarsak, olayların arkasına bakarsak hani neden Fenerbahçe? Bunu soruyoruz öncelikle. Neden biz bu hale geldik? Neden koskoca böyle bir tarihi kuvvetli bir kulüp neden bu ligden çekilmek zorunda kalıyor? Bugün zaten Avrupa'dan da işte hakemler ya da başka programlarda da gerçekten haksızlığın bizzat Fenerbahçe'ye karşı yapıldığı gözüküyor. O yüzden biz sonuçta yönetim olarak, kulüp olarak ne karar alındıysa evet, biz de taraftar olarak onun arkasında kalacağız sonuna kadar. O yüzden içimiz rahat, her şeyi yapabiliriz. Çünkü sonuçta biz davamızda haklıyız. Hiçbir şekilde kimseye de bir adaletsizlik yaptığımızı da istemiyoruz. Hakemlerin dahi adaletli olmasını biz istiyoruz. Efendime söyleyeyim MHK'nin de federasyonun da aslında herkesin eşit olmasını istiyoruz ama maalesef eşit olmadığını, insanların artık taraftar olduğunu anladık bir şekilde. Bunlar üzücü ama biz 2 Nisan'da alınan kararların yanındayız bir taraftar olarak. Hiç sıkıntı yok. Ligden de çekilelim. Başka bir ligde oynayalım. Alt lige inelim. Biz sonuna kadar Fenerliyiz.
Söz Taraftarda programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Kulübümüzün 2 Nisan tarihinde düzenleyeceği olağanüstü genel kurul toplantısı kararı öncesinde taraftarlarımızın düşüncelerini aldık ve programımızı burada sonlandırıyoruz. Bir başka programda görüşünceye dek hoşça kalın.
Fenersel'in sunduğu Söz Taraftar'da sona erdi.